Mali müşavirim dışarıdan muhasebe takibi yapıyor. Firma kurulumu esnasında muhasebeli olarak kurulum yapıldı. Bunu nasıl düzeltebilirim? Öncelikle sistemin tamamen muhasebeye kapatılması için menüden Genel Sistem Tanımları, Genel Tanımlar, Genel Sistem Tanım ekranından muhasebe modülü kullanılmasın deyilerek kaydet denilmesi gerekir. Bu şekilde firma sistemde tamamen muhasebeye kapatılmış olur. Ancak e, muhasebeli açılan firmalarda firma hareket kodlarında e, arka planda muhasebeye kayıt atsın şeklinde muhasebe entegrasyon kodları kayıtlı kalabilir. Bu da hareket kodları firma hareket kod tanım ekranından firma hareket kodu içerisine gidilerek örnek bir hareket kodunu düzeltili açıyorum. Şu alanda muhasebe entegrasyon kodu yurt içi ve yurt dışı kodlarının kaldırılarak hareket kodlarının tekrardan kaydedilmesi veya ilgili ekranda muhasebeye kayıt atmasın parametresi açık ise kapatılması gerekir. Aynı işlemler finans tarafında finans fiş tipleri içinde yapılması gerekir. Bir diğer soruya geçiyorum. GirusTicaride eski stok kodu diye bir alan var. Ben bu alanın adını stok son kullanma tarihi diye değiştirmek istiyorum. Bir stok içerisine gidelim. Burada eski stok kodu diye bir alan var. Bu alanın adını değiştirmek istiyor. Bu işlem dil etiket ekranından yapılabilir. Dil etiket menüden genel sistem tanımları, genel tanımlar, dil etiket tanım ekranından değiştirilebilir. Buradan yeni kayıtla dil kodu seçilerek etiket alanına ilgili alanın adı yazılır. Yeni etiket alanına da yazmak istediğimiz yeni etiket adı yazılır. Kaydet denildiğinde ilgili stok kartını tekrar güncelleyip son kullanma tarihi olarak değişmiş olduğunu görüntüleyebilirsiniz.
Bir diğer soruya geçiyorum. Satış iade faturası oluşturdum. Faturayı gönderemiyorum. Ne yapmam lazım? İade senaryolu faturalarda e, satış işlemi yapılacak ise, yani bu fatura G İ B'e gönderilecek ise fatura hareket kodunun alış iade olarak seçilmesi gerekir. İade fatura senaryoları e, sistemde hareket kodları ters mantıkla çalışır. Satıştan iade dediğimiz satış iade hareket kodunun mantığı sattığım ürünü iade alıyorum demektir. Alıştan iade hareket kodunun mantığı ise aldığım ürünü iade ediyorum demektir. Yani siz bir satış yapıyorsanız, bu faturayı gönderecekseniz alış iade fatura hareket kodu seçmelisiniz. Bir diğer soruya geçiyorum. Fatura girerken fiyatların otomatik olarak cari bazda gelmesini istiyorum. Her fatura kestiğimde ürünün elle fiyatına girmek istemiyorum. Bunun için sistemde firmaya bir fiyat listesi tanımı yapılabilir. Fiyat listesi işlemleri ekranına gidelim. Stok yönetimi, fiyat listesi işlemleri, fiyat listesi işlemleri ekranından yeni bir fiyat listesi oluşturabilirsiniz. Veya sistemde tanımlı bir fiyat listeniz var ise ara butonuyla fiyat listesi içerisine düzelt ile girebilirsiniz. İlgili fiyat listesi için e, cari bazlı gelmesini istiyorsanız fiyat listesi cari koduna bu alandan bağlanılarak girmiş olduğunuz hareket ekranında cariyi seçtiğiniz an itibariyle bu hareket e, içerisinde ilgili fiyat liste kodu tanımlı olacaktır. Yani cari bazlı fiyat listelerimize cari kodu seçilerek ayrıştırılabilir veya bu cari kodlarını bir gruba bağlayarak, yani bir fiyat listesi grubuna bağlayarak fiyatlarını grup bazında da ayrıştırabilirsiniz. İlgili ekran örneği bu şekilde. Kaydet denildiğinde ilgili işlem ekranında cariye ait fiyat listesi bu şekilde gelecektir. Bir diğer soruma geçiyorum. Faturanın ödemesini peşin olarak aldım. Faturayı sisteme nasıl girebilirim? Peşin alınan faturalarda fatura ödemesini sisteme otomatik kaydedebilmek için fatura hareket kodunun kapalı özelliği olması gerekir. Kapalı fatura hareket kodu nedir? Kullanmış olduğunuz herhangi bir hareket kodunu da kapalı olarak düzeltebilir veya yeni bir, bir, yeni bir hareket kodu açılabilir. Genel sistem tanımları, hareket kodları. Önce genel hareket kodu, fatura hareket kodu alanına geliyorum.
Daha önce açmış olduğum hareket kodu üzerinden örnek göstereceğim. İncele modunda açıyorum. Hareket kodu, hareket adı, e, alış mı satış mı, belge tipi ve e, fatura tipi seçilerek genel bir hareket kodu açılır. Sonrasında ilgili hareket kodumuz firmaya bağlanarak firma işlemlerinde kullanılabilmesi için firma hareket kodu alanından yeni kayıtla işlem sağlayabilirsiniz. Ben önceden tanımlamış olduğum hareket kodu üzerinden e, örnek gösteriyorum. Kapalı bir satış faturası oluşturmuştuk. Hareket kodunu firmaya bağladım. E, muhasebe entegrasyonunu seçtim. Resmi muhasebe takibi yapıyor isem, yapmıyor isem zaten bu alanın doldurmasına gerek kalmayacaktır. Kapalı fatura sekmesinde kapalı fatura seçildikten sonra hesap tipi, fiş tipi alanları aktifleşecektir. Hesap tipi sizin kapalı fatura yaptığınız zaman ödemeyi kapattığınız hesap kodu seçilmelidir. Ben kasayla peşin ödeme aldığım için kapatıyorum. Fiş tipimde finans tarafında kasa tahsil olarak gelsin istiyorum olarak işaretledim ve kaydettim. Faturayı kaydettiğiniz anda kapalı bir fatura olduğu için kasa tahsil işleminde kasaya finans fişi oluşturacaktır otomatik olarak. Peşin ödemeler sistemde bu şekilde kaydedilebilir. Bir diğer soruya geçiyorum. Sistemde yeni bir depo açtım. Mevcut kartlarımı bu depoya nasıl tanıtabilirim? Sistemde yeni açılan depolar için stok kartlarını toplu olarak depoya tanıtabilmek adına menüden stok yönetimi, sabit tanımlar, stok kartı toplu işlemler ekranından bu işlem yapılabilir. Ben sistemde şube için bir depo açtım örnek olarak. İlgili stok kartlarımı seçiyorum. Firma iş yeri depo alanında depo kodumu seçiyorum. Stokları seçilen firma iş yeri ve depolara tanıt dediğimde toplu olarak yeni depoma ilgili stok kartlarımın tanıtıldığını görebilirsiniz. Bir diğer soruya geçiyorum. Bazı gider hesaplarımın yüzde otuzu kanunen kabul edilmeyen giderlere attırmam gerekiyor. Her faturada manuel mi hesaplamalıyım? Hayır. Her fatura için manuel hesaplama yapılmasına gerek yok. Faturada dağıtım şablonu kullanılabilir. İlgili bir e, örnek fatura girişi sağlayalım.
Faturada hareket kodumu carimi seçtikten sonra hemen faturanın altında dağıtım şablonu butonuna tıklıyorum. Daha önceden açmış olduğum bir şablon kodu olmalı. üç nokta içerisinden bunu inceleyeceğim öncelikle. Dağıtım şablon kodu ilgili alandan yeni kayıt ile açılabilir. Dağıtım şablonuna bir kod, bir ad verilmelidir. Dağıtım tipi oran mı tutar bazında mı bu alanda belirtilmelidir. Yine detayda kanunen kabul edilmeyen giderler için hesap kodları seçilir. Toplam oran yüz olacak şekilde e, ilgili alanda oran belirtilir. K D V ve kar merkezi alanları doldurulur. Kaydedildikten sonra faturada ilgili kar merkezi dağıtım şablonu alanından seçilir. Dağıtım tutarı ilgili alandan yazılmalıdır. Yazıldıktan sonra dağıtmaya başla dediğinizde otomatik olarak altı yüz seksen dokuz ve yedi yüz yetmişli seçmiş olduğum, e, kanunen kabul edilmeyen giderler hesaplarına sistem faturaya otomatik olarak iki kalem oluşturacaktır. Dağıtmaya başla dedikten sonra faturamın detayı dolduğunu görüntüleyebilirsiniz. İlgili fatura bu şekilde kaydedilerek kanunen kabul edilmeyen giderler için otomatik hesaplama yapabilirsiniz. Bir diğer soruya geçiyorum. Firmama ait birden çok iş yerim var. Onların takibini GirusTicariden yapmak istiyorum. Yapabilir miyim? Tabii sistemde iş yeri, e, açılarak iş yeri takiplerinizi yapabilirsiniz. Bu ilgili menüde genel sistem tanımları, genel tanımlar, iş yeri tanım alanından yapılmalıdır. Örnek bir iş yeri kodumun içerisine giderek, e, gösterim sağlıyorum. Burada yeni kayıtla giriş yapılabilir. İş yeri kodu, iş yeri adı, hangi firmaya bağlı olduğu, vergi dairesi ve vergi numarası seçilmeli. Aynı zamanda ülke alanı zorunlu haldedir. E, İl ilçe bilgileri tarafınızda girilmesi gerekir ise girilmelidir. Yine ulaşım ve iletişim bilgileri zorunlu alanlar değildir. İş yeri açılıyor ise bu alanların doldurulmasını istiyorsanız doldurabilir ve kaydettikten sonra iş yeri tanımlarınızı buradan ara dediğinizde görüntüleyebilirsiniz.
Bir diğer soruma geçiyorum. Faturamı portalden kestim. Girusta göremiyorum. Neden göremiyorum? Girusta faturalarımı görmem gerekiyor. Ne yapmalıyım? Eğer e, faturalar GirusTicari'de değil de Uyumsoft portal ekranında kesiliyor ise GirusTicari portalden kesilen faturaları aktarımını sağlayamaz. Yani bu giden bir fatura tipi olduğu için e, aslında alış faturalarını biz sisteme çekebiliyoruz ama e, gönderilen bir fatura ise GirusTicari sistemine otomatik portalden çekemiyoruz. Bu gibi durumlarda müşteriye C S V transfer ekranında fatura transfer işlemleri önerilebilir. Bir diğer soruma geçiyorum. Yetkimde neler var? İlgili kullanıcı yetkisinde neler var? Bunu menüden genel sistem tanımları, kullanıcı ve yetki işlemleri, grup ekran yetkisi alanından görüntüleyebilir. İlgili kullanıcı tanımında hangi e, grup ekran yetkisi var? Bu da yine aynı menü içerisinde kullanıcı tanım alanında kullanıcının içine gidilerek hangi gruba bağlı olduğu görülebilir ve ilgili grup kodu grup ekran yetkisinden ara dediğinizde içerisine incele ile girilerek hangi alanlarda yetkisinin olduğunu görebilir. Soru ve cevapları bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.